Merhaba değerli hocalarım, hepiniz hoş geldiniz. İsmim Erol Uzun. Rize Sosyal Bilimler Lisesi'ne katılıyorum. Benim çalışmamın ismi Sözcüğüm Yeşilçam'dan. Peki niye böyle bir çalışmaya ihtiyaç duyuldu? Önce problem durumundan bahsedip sonra içeriğe dair sizi bilgilendireceğim. Değerli hocalarım, her ne kadar okumaya yazmaya meraklı, görece olarak meraklı bir okulda görev yapıyor olsam da aslında bir süre sonra bir şeyin can yakıcı bir hale geldiğini kendim fark ettim öğretmen olarak. Nedir o? O da şu, bir süre sonra öğrencilerimizin dertlerini, sıkıntılarını anlatmak için veya duygularını ifade etmek için genelde aynı kelimeleri kullandıklarını, hatta bazen kelime bulamadıklarında bunu emojilerle ifade ettiklerini gördüm. Aslında yaşadıkları duygular aynı duygular değil ama aynı kelimelerle ifade ediyorlar. Örneklendirecek olursam, mesela öğrencimiz çok sevdiği dedesini kaybediyor. Bizim yörede çok kullanılan, ben Rize'den katıldım, bizim yörede çok kullanılan üzülmek kelimesi yerine biraz daha fazla morali bozulmak daha çok ifade ediliyor. Üzülmek biraz daha hani bir zafiyet göstergesi olarak mı kabul ediliyor bilmiyorum. Ama hocam moralim bozuldu diyor. Sonra geleceğe dair ümidi tükeniyor. Hocam moralim bozuldu diyor. İşte sevdiği kızdan ayrılıyor. Hocam moralim bozuldu diyor. Sonra yakın bir akrabası amansız bir hastalığa yakalanıyor. Hocam moralim bozuldu diyor. Aslında bu olaylar karşısında hissedilen duygular aynı duygular değil. İnsan çok sevdiği birini kaybederse mateme düşer, elem çeker. Geleceğe dair bir ümitsizliğe kapılırsa yeise tasaya kapılır. Sevdiği kızdan ayrılırsa hicran duyar. Ölümsüz bir hastalığa yakalanan bir kişinin durumu için daha çok kederi, derdi kullanırız. Ama öğrenciler genelde bunu sadece morali bozulmakla ifade ederek aslında hayatın bu renklerini tek bir kelimeye sığdırdıklarını gördüm ben. Hatta bunu emojilerle de ifade ettiklerini fark ettim. Burada morali bozulmak kelimesinin dışında bir de benim dikkatimi çeken şey kuzen kelimesi oldu. Bunu hepiniz zaten günlük hayatta görüyorsunuz, yaşıyorsunuz, biliyorsunuz. Kuzen kelimesi. Hatta gerçekten kuzen olanlar birbirine kuzen derken kuzen olmayanlar da hani seslenme için kuzen diyorlar. Hatta kuzi diyenler var biliyorsunuz.
Aslında şunu biliyoruz, çoğumuz meslektaşız burada. Şunu biliyoruz, her kelime beraberinde bir kültür kodu da taşıyor. Kuzen kelimesi Fransızca bir kelime ve daha çok işte amca, teyze, hala çocuklar için kullanılan bir tabir. Ama bizde, bizim kültürümüzde amca esasında baba yarısı demek. Dolayısıyla babaya bir şey olduğu zaman bütün sorumluluk amcaya kalıyor. Ha, şimdi akrabalık ilişkilerinde bu farklı olabilir ama esasında amcaya kalıyor. Bize en yakın olması gereken amca, amcaoğlu, amca kızı. Bütün bu kültürel kod bir kenara bırakılıp sadece bunu kuzenle ifade etmek. Şimdi kuzen diyor diyelim öğrenci. Hocam kuzenim geldi diyor. Tamam, kuzenin geldi de anne tarafı mı baba tarafı mı? Belli değil. Kız mı erkek mi? Belli değil. Amca çocuğu mu teyze çocuğu mu? Belli değil. Senden büyük mü küçük mü? Belli değil. Kız mı erkek mi? Belli değil. Bütün bu kültürel kavramı, kültürel kodu bir kenara bırakıp bunu sadece kuzenle ifade etmenin bu gibi durumların aslında öğrencileri bir kısıtlılığa düşürdüğünü fark ettik. Dolayısıyla projeyi gerçekleştirmemizin temel amacı buydu. Bir de bu kelimeler, yani bizim öğrencilerin zihninde bir anlam ifade etmeyen, kullanmadıkları bu kelimeler aslında bizim klasik metinlerimizde çokça geçen kelimeler. Tanpınar'dan Peyami Safa'ya, Attila İlhan'dan Refik Halit'e bu kelimeler çokça geçiyor. Öğrenciler bu kelimelerin anlamını bilmedikleri için ya da dünyalarında bu kelimelerin bir anlamı olmadığı için bu klasik metinlerden de uzaklaştıklarını, yabancılaştıklarını gördüm. Peki ne yapabiliriz diye düşündüm. Aslında Türkçenin ve bu kelimelerin en güzel kullanıldığı yerler olarak eski Yeşilçam filmlerini gördüm. Peki ne yapabilirdik? Bu kelimeleri tekrar bu çocukların dünyasına nasıl sokabilirdik diye düşününce Yeşilçam filmlerindeki değerli arkadaşlarım bu kelimelerin geçtiği replikleri 15 saniye, 20 saniye keserek yaklaşık 80 tane replik bunlar. Bunları keserek okulun, sınıfın akıllı tahtasına yükledik. İki tane grup oluşturduk 11. sınıflardan. Biri deney grubu, biri kontrol grubuydu. Ve daha bu projeye başlamadan önce bu kelimelerin bilinirliği ile ilgili bir anket çalışması yaptık. İki grupta da çok fark etmedi. Bu kelimelerin ileride gelecek, bu kelimelerin genelde bilinirlik oranının %20 civarında olduğunu gördük. İki grupta da çok fark yoktu. Daha sonra bu projeyi uygulamaya başladık. Projenin uygulanması şöyleydi. Benim haftada 2 gün o sınıfa dersim vardı. İlk gün derse başlamadan önce O akıllı tahtadaki videoyu izlettim. Sonra o videoda anlamının bilinmesi gerektiğini düşündüğüm kelimenin Türk Dil Kurumu sözlüğündeki anlamını verdim. Onları kelime defterlerine tek tek not ettiler. Daha sonra hazırlıklı hazırlıksız konuşmalarda veya yazı çalışmalarında bu kelimeleri kullanmalarını istedim. Ve sonuçları daha sonra dönütleri sizinle paylaşacağım. Ama önce o videolardan birkaç tane size müsaadenizle izletmek istiyorum. İlk başa gelebilir miyiz? İlk baştaki videoya. Evet, şurada. Evet, bunu bir çalıştırabilir miyiz oradan? Üzerine tıklayarak.
Sahasındaki bu yapımı kısa zamanda kalbe tesir etmekle gecikmedi.
Burada tesir etmek sözcüğü geçti. Türk Dil Kurumu'nun verdiği anlam, cümle içerisinde kullanımı. Dolayısıyla bunu o günkü derste kelime defterlerine not ettiler. Evet, bunu da çalıştıralım.
Rica ederim bu bahsi kapat. Bana ıstırap veriyor.
Burada geçen kelime anlamının ve kullanılmasını istediğimiz kelime ızdırap kelimesiydi. İşte onun Türk Dil Kurumu sözlüğündeki karşılığı ve cümle içinde kullanımı. Devam edelim hocam.
Fakat rakip şirketlere itimat etmek ticari prensiplere
Burada itimat sözcüğü geçti. Yine onun anlamı, cümle içerisinde kullanımı. Geçebiliriz. Bunu da oynatalım.
Ne münasebet! Odağı yırtıp beni müşkül duruma soktuğunuz yetmiyormuş gibi bir de...
Burada müşkül sözcüğü geçti. Anlamı ve cümle içerisinde kullanımı. Çalıştırabiliriz.
Müsaade ederseniz izah edeyim. İzahata lüzum yok. Her şey berbat. İnanın bana, benim hiçbir suçum
Burada izah etme kelimesi geçti. Çalıştırabiliriz.
Anamın verdiği oğlum, geçmişin kanayan yaralarına merhem olmuş, doğumdan sonra Oya biraz olsun sükûn ve teselliye kavuşmuştu. Genç
Burada teselli de geçti, sükun sözcüğü de geçti. Çalıştırabiliriz.
Öz yurdumdan bile ayırdınız, milletimden kopardınız beni. Şimdi mi kızınızı hatırlamak tenezzülünde bulundunuz?
Burada tenezzül sözcüğü geçti. Onun cümle içerisinde kullanımı.
Ben 10 yaşındayken günde 18 saat çalışırdım. Dile kolay 18 saat hanım. Evet ama sizin benim gibi müşfik bir babanız yoktu. Öyle değil mi babacığım?
Burada dikkat ettiniz, müşfik sözcüğü geçti.
Ayda 200 lira. Çok. Yo, hayır, bilakis. O halde kiralıyorsunuz.
Evet, burada bilakis sözcüğü geçti.
Eşim karım olmanı istiyorum.
Kabul edersen dünyanın en mesut erkeği ben olacağım.
Burada mesut sözcüğü geçti.
Devir geçti, sana düşen görevler bahis konusu olunca ortalıktan kaybolur, her şeyi benden beklersin. Şimdi bir erkekliğin tuttu. Erkekliğini müsbet yolda harca. Böyle boş kafayla caka satma.
Burada müsbet sözcüğü geçti. Olumlu anlamda.
Kızınızla birlikte sizleri de ihya edebilecek bir servet.
İhya etmek sözcüğü geçti.
Arzu edersen bu evliliği tahdit de edebiliriz. Mesela
Tahdit etmek kelimesi geçti.
Rica ederim Maya, çocukluğu bırak. Seni böyle vehimler içinde görmek istemiyorum.
Kızma bana sevgilim. Söyle, beni seviyor musun?
Vehim sözcüğü geçti. Bitiyor arkadaşlar. Evet. İlk başta uyguladığımız anket buydu arkadaşlar. Bir kısmını aldım ben burada. Bu kelimelerin bilinirlik oranını ölçmüştük. %20 civarında çıkmıştı. Her iki grupta da, hem kontrol hem deney grubunda. Ön testte bakın burada oranlar vardı. Deney grubunda %20, kontrol grubunda %22 çıkmıştı bu projeye başlamadan önce. Daha sonra bu projeyi uyguladık ve aynı testi sene sonunda uyguladık. Ve uyguladıktan sonra kontrol grubunda bu oranın aynı kaldığını ama deney grubunda bu kelimelerin anlamlarının bilinme oranının %60'lara kadar çıktığını gördük. Onun dışında bu kelimeleri yazma çalışmalarında kullanmalarını istedim. Sınıfta yaptıkları hazırlıklı ve hazırlıksız konuşmalarda kullanmalarını istedim. Ve bunları kullandıklarını gördüm. Hatta beni şu çok mutlu etti. Sadece bu yazı çalışmalarında kullanmadılar. Çünkü orada kullanmalarını istiyordum ve kullanacaklardı. Normal yaptığım edebiyat sınavlarında bile belki konunun onunla alakası yok ama bir yerinde oraya kadar getirip, o anlama kadar getirip cümleyi, o kelimeleri kullandıklarını, hatta hocam kullanıyorumu belirtmek, vurgulamak için altını çizdiklerini gördüm. Dolayısıyla bu proje bu anlamda olumlu sonuç verdi diyebilirim. Peki ne önerebilirim bununla ilgili? Bakın %60'a, diğer grupta %23'te kalmıştı. Şunu önerebilirim ben. Türkçenin zaten hepiniz biliyorsunuz bunu çok güzel kullanıldığı yerlerin başında gerçekten eski Yeşilçam filmleri geliyor. Sadece orada Türkçe çok iyi kullanılmıyor. Oradaki zarafet, nezaket, gerçekten buradan öğrencilerin alacakları çok şeyler var. Bu her sınıf düzeyinde yapılabilir. Ben bunu 11. sınıflar için yaptım ama 9. sınıfta anlamını bilinmesini istediğimiz kelimeler, 10. sınıfta, 11. sınıfta farklı sınıf düzeylerinde bu gerçekleştirilebilir. Sadece biraz zaman alan şeyler işte o replikleri bulmak. Hatta o filmlerden yani kelime aramak yerine filmleri izlerken dikkatimizi çeken kelimeleri bile yapabiliriz. Daha çabuk olur, daha kullanışlı olur. Benim bu sunumla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Sorularınız varsa alabilirim.